Gerçekten çok güzel bence. Yani rengarenk tepenizde çıkıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker, sizinle yeni bir plugin videosu tanıtımında daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber tam olarak iki tane plugin inceleyeceğiz. İkisi de birbirinden güzel. Tam olarak ne yaptıklarını size anlatacağım. Bir tanesi daha önce baktıklarımıza benziyor ama bir tanesi çok daha değişik, çok daha kaliteli, çok daha güzel ve çok yararlı bir plugin. İlk olarak diğerlerine benzeyenle başlayalım. Bu bir particle plugin'i ve ücretli. Bakayım hemen fiyatı kaç paraymış. Fiyatı 5 dolar civarında. 1.8.8'de çalışan tek pluginlerden birisi neredeyse particle olarak. Çünkü çok zor bulunuyor ve bunda çok particle var 1.8.8'de çalışan. Aşağıda linki olacak satın almak isteyen server sahipleri olursa diye. Hemen başlayalım. Komutu şu. Bunu giriyorsunuz. İki tane şey geliyor. Bu daha çalışmıyor. Daha yapmadı maalesef plugin'i geliştiren arkadaşımız. Bu çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Bunların hepsi permission'la çalışıyor. Ben de op olduğu için sorunsuz şey yapabiliyorum. Aşağı verdiğim linkte satın alırsanız permission'larını da göreceksiniz. İki sayfa boyunca plugin var. Bunlar değişik. Mesela firework. Her gittiğiniz yerde firework fırlatan bir particle gibi bir şey durmadan bunları donor alanlara serverınızda verebilirsiniz. Bu da gerçekten güzel bir plugin. UPEC menüyü de başka bir iteme yani atayabilirsiniz. Onun da plugin'i var. Sağ tıklayınca mesela direkt menü açılsın tarzında. Mesela Cloud gittiğimde üstümde bulut oluyor. Ve ya atıyorum ne mesela critical. Gördüğünüz gibi hani critical şeyleri çıkıyor. Benim en sevdiğim birisinden şey şu. Gerçekten çok güzel bence. Yani rengarenk tepenizde çıkıyor. Hemen güneşi yukarıya alalım. Tamam, güneş yukarıya gelsin. Mesela başka portal, hani şu Nether portalına girerken şeyimiz var ya. Gördüğünüz gibi tam şimdi görüyorsunuz. Bunu böyle yaparsak daha burada bir sürü var. Hepsini gösteremeyeceğim. Mesela lav düşüyor tepemizden gördüğünüz üzere ve gittikten sonra düşüyor. Çok güzel bence. Şöyle gidiyorsunuz. Mesela bunu server'a koyduğunuzda donorlarınız daha da VIP almaya çalışacak ya da daha da mutlu olacak. Çünkü bunları kullanmak bence ben bile isterdim yani. Çok güzel. Bunlar ünlü serverlar yani Mineplex, MCSG ve diğer serverlarda benzetilmiş pluginler, aynısı olmasa da herkes kullanabilsin diye. Splash mesela su dökülüyor arkanızdan. Bence gerçekten güzel. Burada bir sürü var ya. Mesela gittiğiniz yerde explosion şey var yani. Sis o çıkıyor. Ya da atıyorum müzik işaretleri çıkıyor tepenizden. Gerçekten çok fazla var yani. Bunları burada kalp çıkıyor mesela. Adından da anlayabiliyorsunuz. Magic şöyle büyü şeysi çıkıyor. Ya da ateş çıkıyor mesela tepenizde. Burada bir sürü şey var. Plugin satın alıp indirip deneyebilirsiniz isterseniz. İkinci sayfasında da Villager, Witch mesela cadı şeyleri çıkıyor.
Ve önemli olan şeylerden biri serverınızda lag yapmıyor. Gerçekten çok güzel yazılmış bir plugin. Ne konsolda error veriyor ne bir serverda lag yapıyor. Çünkü Java ile kodlanmış. Script micript değil. Script gerçekten kullanmayın. Serverınızı çok çok kastıran bir şey script. O yüzden Java'yı kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bir developer alırsanız Java mava yaptırın. Script çok kastırıyor. Burada yani bayağı bir değişik değişik. Enchantment mesela. Abi çok güzel bence efektleri ya. Bunu da satın alıp serverınıza koyabilirsiniz. Şöyle hemen mesela ayak izi çıkıyor. Yok, ay, bu şu an kapalıymış, pardon. Burada mesela sinirli olduğumuzda kalpler yarık yarık ve hiç kastırmıyor gördüğünüz üzere. Villager mesela tepesinden çıkan şeyler çıkıyor. Yani kısaca bir particle, sadece particle menüsü. Mesela sis çıkıyor. Bu da böyle bir şey. Şimdi ikinci pluginimize geçelim. Hemen şunları da kapatalım. Şuradan kapanması lazım bunun da. Şuradan kapattık hepsini. İkinci pluginimiz adı Plugman diye bir plugin ve server sahiplerinin gerçekten çok seveceği bir şey diye düşünüyorum. Çünkü yaptığı şey serverınızı kapamadan yani sadece plugin'e reload çekmeniz. Yani mesela bir plugin var, config'ini editlediniz, sadece koca server'a reload çekmek istemiyorsunuz ve sadece plugin'e reload çekmek istiyorsunuz. O zaman hemen plugman reload, mesela plugin adı bu, daha demin kullandığım plugin adı, böyle yazıyorum. Gördüğünüz gibi has been reload diyor. Yani sadece bu plugin reloadlandı ve server reloadlanmadı. Böylece daha az lag yapabiliyor serverda. Yani lag'ı azaltıyorsunuz. İstediğiniz hangi şeyse buradan direkt adını yazıyorsunuz. Şeyde görebiliyorsunuz yani sadece onun reload olduğunu ve böylece bütün server'a lag yapmıyor. Plugman list yaparsanız pluginlerin listesini görebiliyorsunuz. Plugman'ın diğer güzel bir özelliği, bildiğiniz üzere server çalışıyorken pluginleri silemiyorsunuz. Error veriyor çünkü plugin kullanılıyor diye. Buradan plugman unload yaparsanız, yani serverdaki yüklenmiş plugin'i geri çek gibi. Mesela Ultimate Particles dedim. Gördüğünüz gibi kalktı şu an ve ben bu an şunu buradan kullanmaya çalışırsam gördüğünüz gibi komut yok diyor. Çünkü PL yazarsak burada da gözükmüyor gördüğünüz gibi. Çünkü plugin'i şey yaptık, kaldırdık ve şu an direkt server'ı kapatmadan, hiçbir lag olmadan ve sorun olmadan direkt tek düğmeyle silebiliyoruz plugin'i. O da güzel bir şey. İkinci olarak, üçüncü olarak, pardon, üçüncü olarak mesela yeni bir plugin yükledik ve bunun çalışması için ya server'ı aç kapa yapmamız gerekiyor ya da reload çekmemiz istiyor.
Burada böyle bir şey yok. Plugin'i atıyoruz ve plugman, yani server'a bu plugin'i yükle. Load Ultimate Particles yaptık mı? Şu an server'a bunu yükledi gördüğünüz gibi ve PL yazarsak gördüğünüz gibi Ultimate Particles buraya geldi. Yani server'ı hiç kastırmadan, hiç reload ya da bir şey yapmadan direkt plugin'i otomatik olarak yükleyebiliyorsunuz. Veya diyelim mesela plugin kastırdı ve şu anlık durdurmak istiyorsunuz. Disable derseniz eğer plugin'e, plugin şu anlık kapanıyor ve PL'de onu kırmızı olarak görebiliyorsunuz. Çalışmıyor. Plugin duruyor ama plugin çalışmıyor ve lag yaptırmıyor. Eğer yeniden açmak isterseniz buradan enable yapabilirsiniz. O zaman plugininiz tekrardan açılacaktır. Bunu belki bilen arkadaşlar vardır ama ben bilmeyenler için diyorum. Mesela şu neymiş? Ben de o kadar bilmiyorum. Ultimate Particles. Ha, bu da onun kullandığı şey commandları gösteriyor. Yani nasıl hangi komutları var bunun tarzında komutlarını gösteriyor. Mesela bir plugin yüklediniz, komutlarını bilmiyorsunuz. Bu şekilde yazarsanız onun size oyunda yazabileceğiniz komutlarını gösteriyor. Onun dışında şöyle check yapabiliyorsunuz. Mesela plugin'in eski mi yeni mi, check Ultimate Particles. Mesela bu plugin eski versiyonmuş. Yok, yeni versiyonmuş. Ama burada neden böyle gösterdi? Ama mesela başka bir şey yapalım. Mesela lib yok. Ne var mesela bizim PL'lerden? Check plugman mesela kendini yeni mi yapsın? Evet, gördüğünüz gibi up to date dedi bize. Yani pluginlerimizin yeni olup olmadığını da buradan bakabiliyoruz. Böyle yazarak. Onun dışında plugin'in dediğim gibi serverdan geri çekip silmek için serverdan kaldırıyorsunuz. Plugin'e sadece reload atıyorsunuz. Yeni bir plugin'i attığınızda server'a reload atmadan şey yapmanıza yarıyor. Yani plugin'i yüklemenize server'a sadece bir plugin'i restart edebiliyorsunuz. Yani yeniden başlatabiliyorsunuz server'a dokunmadan. O da çok güzel bir özellik. Yani sadece o plugin restart oluyor. Buradan kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Burada plugin hakkında info alabilirsiniz. Hemen göstereyim. Plugman info Ultimate Particles. Gördüğünüz gibi kim yaptı, açık mı gibi şeylerinden alabilirsiniz ve pluginleri görebilirsiniz listelere. Bu da böyle bir plugindi. İkisinin de linki aşağıda olacak. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve böyle videoları istiyorsanız beğenin tabii ki de. Like atın yani. Ben de anlayayım ki böyle videoları seviyorsunuz. Server sahipleri için güzel bir video. O zaman bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.